Siz, sizin ne işiniz var burada?
Asıl senin ne işin var burada?
Ne diyorsun sen enişte?
Ya sen hırsızlık yaptığın eve ne yüzle geliyorsun hala?
Ne hırsızlığı? Ne saçmalıyorsun sen enişte? Çabuk gidin buradan. Hadi çabuk gidin.
Ne hırsızlığı öyle mi? Bu paralar ne bu paralar?
Ama bu paralar... Demek sen aldın. Ne yaptın sen?
Bir de beni mi suçluyorsun ya?
Enişte yalvarırım gidin buradan hadi.
Hiçbir yere gitmiyorum Seher Hanım. Şu paraları sahibine vermeden şuradan şuraya gitmem ben.
Enişte dur, ne yapıyorsun? Başımı mı yakacaksın benim?
Bunlar bu parayı çalmadan önce düşünecektin.
Enişte bak yalvarırım. Hem girsen de içeride kimse yok ki.
Kimse yok mu?
Bir tek ben varım.
Nereden bileceğim ben senin doğru söylediğini? Çık şuradan, kendi gözümle göreceğim.
Enişte yalvarırım. Beni nasıl zor durumda bıraktığının farkında mısın?
Senin hala laf söyleyecek yüzün var mı be? Utanmaz!
Ya enişte. Tamam, tamam bak sakin ol. Gidelim konuşalım hadi.
Nereye götürüyorsun ya?
Odama, odamda konuşalım hadi. Ya, ya siz buraya nasıl gelirsiniz enişte? Sen beni işimden mi edeceksin ya? Hem, hem sen burayı nasıl buldun?
Ayşegül hatırladı Allah'tan.
Ya sen küçücük çocuğun aklına mı uydun?
Ya yazık ya. Yazık sana yazık. İnsan ekmek yediği yere ihanet eder mi be?
Ya öyle değil.
Öyle değil. Nasıl? Bu kadar para gökten mi indi ha? Duydum sizi, duydum. Ortak olmuşsunuz insanların emeğini yiyorsunuz Nurten'le.
Sandığın gibi bir şey değil bak gerçekte.
Sus. Sus. Konuşup konuşup da iyice gözümde küçülme. Ya insan aç kalır, açıkta kalır, yine harama elini uzatmaz ya.
Enişte yalvarırım gidin buradan ne olur.
Bu paraları sahibine vermeden şuradan şuraya adım atmam.
Enişte! Enişte dur, ne yapıyorsun dur! Enişte dursana! Enişte dur yapma dur! Enişte! Yalvarırım dur. Dur enişte.
Ya çekil önümden ya.
Allah aşkına dur.
Allah'ın adını sakın ağzına alma.
Enişte yapma. İşimden olurum, biterim ben. Zaten zar zor buldum burayı. Hem bu paranın bu evle hiç mi ilgisi yok?
Yani bu para bu evden değil mi?
Hayır, eski çalıştığım evden.
Ya yazık sana ya, yazık. Sen nasıl bir günaha girdiğinin farkında mısın?
Yaptım işte bir hata. Sonra çok pişman oldum. Geri götürecektim gerçekten. Ama yapamadım.
Ya sus. Yalan konuşma. Duydum ben sizi, duydum. Sizin geri götürmeye falan niyetiniz yoktu onun.
Enişte yemin ederim vallahi billahi çok pişmanım.
Pişman mısın?
Hem de çok. Bir anlık boşluğuma denk geldi. Bak kaç gecedir gözüme uyku girmiyor. Yemin ederim çok pişmanım. Yaptım bir cahillik, affet ne olur. Enişte. Hadi şimdi sen ver onları bana, sonra hemen gidin buradan.
Kuzuyu kurda emanet etmem ben.
Enişte ver onları bana.
Vermem Seher, vermem.
Tamam enişte tamam. Tamam hadi gidin buradan. Çabuk.
Sakın. Bir daha sakın böyle bir şey yaptığını duymayacağım.
Tamam hadi çabuk olun.
Yürü Ayşegül, gidiyoruz hadi.
Allah'ım inşallah bir gören olmamıştır.